Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Bugün bilim adamlarının çoğu hareket etsin veya etmesin, bir cismin kütlesinin duruyorken neyse hareket ederken de o olduğu görüşündedir. Kütle tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynı kalırken kinetik enerji değeri ölçüldüğü gözlem çerçevesine bağlı olarak değişir. Kütle artması ifadesi bazen madde artması şeklinde algılanmaktadır. Bu kesinlikle yanlıştır. Fazla olan tek şey temel parçacıkların sahip olduğu enerjidir. Kütle, cismin madde miktarı ve iç enerjisinin bir ölçüsüdür. Bir cismin iç enerjisi değişirse kütlesi değişir. Ancak iç enerjiye bağlı olan kütle değişimi ölçülemeyecek kadar küçüktür.
Relativistik fiziğe göre cisimler hareket etmediklerinde bile enerjileri vardır. Bu enerjiye durgun kütle enerjisi denir. M kütleli cismin durgun kütle enerjisi E0 eşittir mc karedir. Klasik fizikte durgun kütle enerjisi yoktur. Bu enerji sadece relativistik fizikte vardır. Bilindiği gibi klasik fizikte bir cismin kinetik enerjisi EK eşittir 1 bölü 2 mv kare eşitliğiyle bulunur. Eğer cisim relativistik hızda hareket ediyorsa cismin kinetik enerjisi EK eşittir gamma eksi 1 çarpı mc kare ile bulunur. Bu değer görünürde çok farklı olsa da limit durumlarında klasik kinetik enerji formülüne eşittir.
Bir cismin toplam enerjisi, potansiyel enerjisi yoksa kinetik enerjisiyle durgun kütle enerjisinin toplamına eşittir. Bu durumda bir cisim, relativistik hızda hareket ederken sahip olacağı toplam enerji eşittir, kinetik enerji artı durgun enerji eşittir, gamma mc kare olarak bulunur. Bu eşitlik, Einstein'ın kütle enerji eşdeğerliğini veren formüldür. Enerjiyi hızın fonksiyonu olarak çizdiğimizde, göreli ve göreli olmayan durumlardaki enerji değişimi grafikteki gibi olur.